Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan Aşk Mantık İntikam'dan yepyeni görüntüler, başrol oyuncuları olan Esra ve Ozan'dan özel en yeni en özel fotoğraflarından, karelerinden sizler için video görüntüler hazırlayıp Aşk Sensin kanalı olarak yayınlıyorum. Umarım sizler de yaptığım videolarda memnun kalıyorsunuz. En yeni haberlerden, en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.